مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.
Ama bugün deist olan kardeşlerimizin en önemli sorularından bir tanesi şu. Yani neden Müslümanlar bu halde? Neden ümmeti Muhammed bu halde? Neden zulüm görüyorlar? Sebep planında elimizden geleni yapmadığımız için. Biz sebep planında elimizden geleni yapmıyoruz, Allah'tan netice bekliyoruz. Hiçbir mücadelemiz yok. Malımızla cihad etmiyoruz, canımızla cihad etmiyoruz. Yani keyfimize harcadığımız parayı İslam'a harcamıyoruz. Zevkimize harcadığımız parayı İslam galip olsun diye harcamıyoruz. Ondan sonra da Ya Rabbi neden böyle oldu? Ebrehe Kabe-i Muazzama'yı yıkmaya geldi. Allah-u Teala üzerine ebabil kuşları gönderdi. Neden Allah-u Teala şu anda işte falanların üzerine ebabil kuşu göndermiyor? Ebrehe Kabe-i Muazzama'yı yıkmaya gittiğinde Kabe-i Muazzama'da mümin yoktu. Muhafaza edecek. Mümin yoktu muhafaza edecek. Allah-u Teala evini muhafaza etti. Ama dünyada 1 milyar 800 milyon Müslüman varken ebabil kuşu beklemek tamamen böyle tembellik. Ben oturayım evimde, hiçbir mücadelem olmasın. Allah-u Teala önümüze bütün kapıları açsın. Ben hiç mücadele etmeyeyim, ben hiç gayret etmeyeyim. Allah-u Teala bizim kim düşmanımızsa, kimi sevmiyorsak onu helak etsin. Böyle bir anlayışa sahip maalesef Müslümanlar.
مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.